Öncelikle bize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün koronavirüsünden korunma yöntemlerini anlatacağız. Yanımda Ada var.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı.
Evet. Diğer konuğumuz da Aras var.
Selam arkadaşlar.
Her zaman gibi. <laughs>
Arkadaşlar <laughs> evet, yakın
Yakın temas.
Evet, yok.
temas yok.
Yok.
Yok yok.
<laughs> Hadi gelin.
Böyle böyle arkadaşlar.
Gel Aras.
Arkadaşlar böyle.
Aras kamerada gözükmüyorsun. Şöyle gel. Şimdi arkadaşlar <laughs> biliyorsunuz ki ülkemizde koronavirüsü var. İlla ki evinizde maske bulundurun. Toplu taşıma araçlarına binmeyin. İnsanların çok olduğu yerlere gitmeyin. Mümkün olduğunca böyle sarılmayın. <laughs> Öpüşmeyin. Yoksa bunlar size koronavirüsü bulaştırabilir.
Dur.
Ellerinizi çok dezenfekte edin. Sonra şeye sıkın. Adı neydi?
Kolay.
Şöyle gelsene. Heh, kolonya sıkın.
Kolay sıkın değil şu.
Ada, senin söyleyebileceğin bir şey var mı?
Evet, bu arada bir kez kullandığınız bir bardağı içtiniz, demek ki bıraktınız, böyle sonra bir şey içeceksiniz. Ama o bardağı sonra değiştirin çünkü içinde böyle bakteriler oluşuyor. O yüzden ondan mikrop kapabilirsiniz.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar hani havlular kullanıyoruz ya biz. Havluları kullanırken herkes kendi havlusunu yapsın. Ve oradan da bulaşabilir. Ve her gün maskeyi de değiştirmeyi unutmayın.
Aynen arkadaşlar, maskeyi değiştirmeyi unutmayın. Maskeler çok pahalı biliyorsunuz ki.
3,5 lira.
Evet, hayır, 3,5 lira değil, 5 lira.
100 lira falan çıktı.
Aa.
Koronavirüsü çıktıktan sonra maskelerin fiyatı 150 TL falan çıktı. Biliyorsunuz ki şeyde bir deprem oldu.
Elazığ depremi.
Evet, Elazığ depremi oldu. Sonra kira fiyatları iki katına çıktı. Bu çok büyük ayıp. Satıcılara sesleniyorum buradan. Maske satanlara, ev kiralamaya. Evet.
Kolonya satanlara, dezenfektan
Arda
Evet.
satanlara
bu arada bir şey de geçen günlerde böyle çok pahalı ürünleri satan dezenfekte yerlerine devlet ceza çıkarttı.
ceza kesildi.
Aynen arkadaşlar, tüketici haklarını aramayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın. Bakın. Şu böyle hani hayvanlar var ya. İlk onlardan bulaştı. Onları, hayvanları sakınlıkla dokunmayın.
Aynen, hayvanlara çok dokunmayınız.
Hayvanınız varsa da onu bol bol yıkayın.
Aynen, çok yıkayın.
Dokunursanız da bol bol yıkayın.
Tabii siz de bolca yıkanınız.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ellerinizi çok yıkayınız.
Böyle iyice bir saat.
Arkadaşlar dur. Dur.
Evet, hayır be. Hadi.
Arkadaşlar hani böyle elimize suyu alacaksınız. Böyle musluğa atacaksınız suyu. Ben bu taktiği babam söyledi bana. Ve bunu bir tane Amerika'da doktor yapıyormuş. Türk bir tane doktor.
Onu ilk ben keşfettim zaten.
Bunu şöyle atıyorsunuz suyu, tamam mı?
Ben koronavirüsü yokken de yapıyordum. Arkadaşlar muslukta su var diyelim ki. Alıyorsunuz, tamam mı? Sonra musluğu açtığınız yerin üstüne döküyorsunuz, kapatıyorsunuz. Tabi böyle kapatmayın. Şöyle kapatın. Bir parmağınıza dokunun.
Neyse, videomuzdan bu kadar. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.